Arkadaşlar, bugün babamla bir oyun oynayacağız. Oyunun kralı 3 tane yuvarlağa getiren kazanıyor ortadaki. Taş kağıt makasla başlayacağız. Şimdi ben başlıyorum. Arkadaşlar, babam kazandı. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. 3 olan kazanıyor. Babam kazanırsa zaten babam kazanmış olacak. O zaman 4 ya da 5 tur oynarız. Taş kağıt makas. Yine ben kazandım. Ben kazandım. 1-1 oldu arkadaşlar. Taş kağıt makas yaptım bir daha. Yine ben kazandım. Yine ben kazandım. Arkadaşlar 2-1 oldu. Babam istiyorsa devam edelim bir tur daha. Tamam. İstemiyormuş. Arkadaşlar.